Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Öğrenciler okulları doldurdu. Elazığ Yöntem Okullarında da yeni dönemin heyecanı vardı.
2016-2017 eğitim öğretim yılı heyecanlı başladı. 3 aylık yaz tatilinin ardından öğrenci ve öğretmenler okulların yolunu tuttu. Elazığ Yöntem Okullarında da yeni eğitim öğretim maratonu için açılış programı gerçekleşti. Açılış töreni saygı duruşu ile başladı ve ardından gür sesle İstiklal Marşı okundu. Yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını temenni eden Yöntem Okulları kurucusu Nedim Durgungül, velilere seslenerek bize emanet ettiğiniz en kıymetli varlığınız olan çocuklarınız emin ellerde dedi.
Bize emanet ettiğiniz bu en kıymetli varlığınız olan çocuklarınız emin ellerde. Allah izin verirse çok kıymetli müdürlerimiz ve eğitim kadromuzla çocuklarınız için elimizden gelenin fazlasını yaparak onları en iyi bir şekilde hazırlayacağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Kurucu Durgungül velilere çeşitli önerilerde bulundu ve 15 Temmuz hain darbe girişimine değindi.
Bu süreçte sizden tek isteğimiz var. Çocuklarınızın eğitimi hususunda duyarlı olmak. Bizleri de çocuğu da iyi bir üslup ile uyarmak ve hatalı gördüğünüz hususlar konusunda bizi bilgilendirmenizdir. Bu konuda eğitim kurumu, aile ve öğrenci herkes bir hakkın sorumluluğunu yerine getirirse iyi bir başarı yakalayacağız. Aksi takdirde bu üç sac ayağından birisi eksik kalırsa denge bozulur ve başarıdan söz edilemez. Bu ilk günümüzde bizi yalnız bırakmayarak bu duyarlılığın ilk örneğini aslında göstermiş oldunuz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Maalesef ülkemizde 15 Temmuz 2016 tarihinde bu cennet vatanımıza, milletin iradesine ve demokrasimize kastetmek isteyen bazı dış mihrakların desteğiyle asker kıyafetli hainlerin bir darbe teşebbüsünü yaşadık. Allah'a hamdolsun ki başta Başkomutan Cumhurbaşkanımız ve güvenlik güçlerimiz hiç tereddüt etmeden bu hainlerin top ve mermilerine göğsünü siper eden kahraman halkımızın destansı mücadelesi bu hainlerin tuzağını bertaraf etmiştir.
Ve tüm dünya bir kez daha bu aziz millete hayran olmuştur. Herkes bir daha anladı ki bu milletin sarsılmaz imanı karşısında hiçbir güç duramaz ve duramayacaktır. Allah bir daha bu günleri bu millete yaşatmasın. Allah tuzak kuran hainlere fırsat vermesin diyorum.
Daha sonra Yöntem Okulu öğrencileri tarafından şiir ve vecizeler okundu.
Bilgisiz insan meyvesiz ağaca benzer. Bilgisiz insan meyvesiz ağaca benzer. Bir milletin kurtuluşu ancak milli eğitimle olur. Atatürk. En önemli ve verimli vazifemiz milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde kesinlikle zafere ulaşmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu şekilde olur. Artık açıl diyordum benim güzel okulum. Seni candan özledim, yollarını gözledim. Ne olur açıl dedim benim güzel okulum.
Ve ilk ders zili çaldı, öğrenciler büyük bir heyecanla sınıflarına koştu.